İnsanlar sürekli işlerinden şikayet ediyorlar, farkında mısınız? Gerçekten ben bu işten nefret ediyorum. Gerçekten ben burada çalışmak istemiyorum. Öf, bugün de çok yoruldum. Ama günün sonunda kimse işini bırakmıyor. Herkes diyor ki ben çok mutsuzum. İşte rahatsız ediyor. Çok da yoğunum. E neden ayrılmıyorlar? Acaba gerçekten o yoğunluk içinde iş yapıyorlar mı? Birçok insan işinden ayrılmıyor ama çoğu da çoktan işten çıkmış durumda. Sadece fark edilmiyor. Buna da sessiz istifa diyebiliriz diye düşünüyorum. Ne kapı çarpılır, ne mailler atılır. Sadece geri çekilir. Bunun dışında hiçbir şey yapmaz. Ama yoğunum, çok işim var. Bugün çok yorucuydu. İşle ilgili yorum yapmaz, çabalamaz. Enerjisi iyidir aslında ama sözlerinde yorgundur. Burada aslında çok büyük bir mesaj vardır. Ben maaş istemiyorum. Ben anlam istiyorum. Ben değer görmek istiyorum. Beni duyun. Ben sustum ama birileri beni duysun. Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Fark edilmek istiyorum. Beni görün. Var olmak istiyorum bu şirkette. Birileri burada olsun istiyorum. İşte ruha yer yoksa orada kalmanın da bir anlamı yoktur. Ama onlar gitmez. Aslında bu bir kriz değil, bir uyarıdır. Bu içsel anlamda bulunan bölümün ya da şirketteki pozisyonla alakalı bir kriz geliyor. Sessizce geliyor. Krizi görün. Çünkü insanlar vazgeçmez. Motive etmek çözüm müdür? Değildir tabii ki. Nasıl motive edeceksiniz? Önemli olan bağ kurmaktır. Bağ kurarsınız ve dersiniz ki ben seni gördüm, ben seni duyuyorum, ben seni anlıyorum. Hadi gel tekrar çalışmaya başlayalım. Şunu unutmamak gerekiyor. İstifalar sadece SGK'ya bildirilmiyor. Bordrolara yansımıyor. İstifalar ediliyor, kimsenin haberi olmuyor. İş devam ediyor ama çalışan yok. Zaten siz de görmediğiniz, duymadığınız ve fark etmediğiniz birinin çalıştığına inanamazsınız, değil mi?